Ahmet Ustam kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim abim.
Hayırlı işler olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim abim. Hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk. Nasıl işler güçler?
Hamdolsun abi, Rabbim bundan geri koymasın.
Bir Adana'nın konuştuğu ustasın. Yaşın itibariyle. Henüz yaşın kaç? Bir söyleyelim.
yirmi iki yaşındayım abi.
Daha yirmi iki yaşında tüm Adana seni konuşuyor.
Evet abi.
Bak genç yaşında döneri terbiye eden adam diyorlar. Doğru mu? <laughs>
Doğrudur abi, öyle diyorlardır.
Ya mütevazı olmana gerek yok. Doğru işte. Şimdi gencecik yaşta usta olmuşsun. Öncelikle seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim abi ben.
Şimdi bugün şöyle bir tavuk döneri bir gösterelim.
Tabii ki.
Dönerin orası mı burası mı şurası mı diye sormadan şöyle bir ben neyle piştiğini göstermek istiyorum. Köz ateşinde.
Köz ateşinde pişiyor abi.
Nedir bu? Meşe mi?
Meşe abi.
Meşe.
Evet abi.
Meşe odunu.
Aynen abi, meşe odunuyla abi pişiriyoruz abi. Tüpten daha sağlıklı olduğunu düşündük. O yüzden odun ateşinden daha iyi olduğunu düşündük abi.
Böyle tüple müple uğraşmıyorsunuz yani.
Hayır abi, tüplen falan uğraşmaya gerek yok abi.
Bu tarafta
Odun ateşi daha iyi, sağlıklı.
et döner de var. Şimdi sen bize bugün ne yapacaksın?
Evet abi.
Ne hazırlayacaksın?
Bir bazuka hazırlayacağım abi.
Tamam. Bir de
Bir de balkon hazırlayacağım abi.
balkon.
Evet abi.
Enteresanmış ya. O zaman önce bazukayla başlıyoruz.
Aynen öyle.
Arkasına da balkon yapıyoruz.
Aynen öyle abi.
Hadi bakalım başlayalım. Lavaşlar burada. Ey maşallah. Çarşaf gibi ekmekler. Şimdi herkesin özel bir sosu var. Senin de böyle bir sosun var mı? İçine bal kaymak döktün, balık suyu, et suyu. Var mı pekmez kattığın bir şeyler?
Ya vardır da bekmez değil de yani özel kendi sosumuz vardır o da tabii ki.
Aslında bildiğimiz şekerli domates salçası, biber salçası sulandırılıyor, sos oluyor. Doğru mudur?
Aynen öyle.
<laughs> Nedir bu kattığın nedir?
Mayonez abi, el yapımı sarımsaklı abi.
Sen yapıyorsun.
Evet abi.
Ketçap geldi. Biraz da tuz.
Baharatını da atıyoruz abi. Güzel bir şekilde. Şöyle.
Şimdi birazdan içini dolduracağız.
Evet. Patateslerini, domateslerini atıyoruz içine. Tabi istemeyenler oldu mu katmıyoruz, o ayrı bir şey.
Biz alabiliriz hepsinden. Domates geldi.
Patates de şöyle serptik mi?
Tamam. Soğan koyacak mıyız bazukaya?
İsterseniz o isteğe bağlıdır aslında.
Az bir şey atalım.
İstiyorsanız katalım abi onda.
Az bir şey.
Şöyle yeterli herhalde.
Eline koluna sağlık. Tamamdır. Şimdi buradan tavuğumuzu alıyoruz.
Evet. Şu şekilde.
Şimdi bazukada kaç gram varsa o kadar koyalım. Fazlasını eklemeyelim.
Gramına göre mi? Tamam.
Bir porsiyonda ne kadar varsa torpil olmasın yani.
Tamam. Aynen öyle.
Hey maşallah ya. Şu olaya bir bakar mısınız? Kadraja sığmayan döner. <laughs> Ve sarmaya başlıyor muyuz artık?
Az bir sos üzerinden geçtirme istiyorsanız tabii.
İsteriz.
Şöyle.
Madem ki siz yapıyorsunuz, sosu isteriz. Ben şöyle bir yakından göstermek istiyorum. Bazukamız bu. Hadi bakalım devam.
Uğurlar olsun abicim, ayağınıza sağlık.
Of. Ya harbiden bazuka oldu Ahmet ama ya. Şimdi ustalık bunu yapmak kadar bir de sarmakta, doğru mu?
Tabii.
Bunu sarıp masaya gönderelim. Bundan sonra çok merak edilen bir şey daha var. Balkon. Balkon da yapacağız. Bunu tek başına bir kişi bitirebiliyor mu?
Tek başına bir kişi bitirebiliyor.
Maşallah ya. Şöyle bir göstereyim. Ey maşallah. Eline koluna sağlık. Onu gönderelim Ahmet.
Tamam.
Şimdi biz balkonla devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Başlayalım abi.
Lavaşları önceden böyle kızartmışsınız.
Evet, bunlar ya evet bunlar yağlanıyor sabahtan.
Kırmızılaştırmışsınız diyelim hatta. Tamam. Hop atıyoruz. Orada sosu içine çekiyor.
Evet, ekmeğin içine çektim pamuk gibi oluyor hem.
Tamam. Şöyle bize bir ekmeğe kaldırıp gösterebilir misin ya?
Tabii ki.
Of. Devam. Hadi bakalım. Yine domatesle devam ediyoruz.
Evet.
Buna patates, soğan koyacağız mı?
Sadece patates attık mı?
Olay tamamdır.
Evet.
Şimdi balkon adını sen mi verdin buna?
Evet abi, Deniz kardeşlere ilk girdiğim an balkon adını ben verdim abi.
Buraya geldiğin gün olay bu.
Doğrama yaptım.
Gerçek kaşar kullanıyorsun değil mi? Böyle plastiklerden değil, değil mi?
Evet abi. Yok abi, orijinal organik abi bizde.
<laughs>
Atalım abi.
Hadi bakalım. Eline koluna sağlık. Bu mayonezde emek var. Mayonezi kendiniz hazırlıyorsunuz.
Or evet.
En son kimyon mu attın?
En son kimyonla pul biberi attım abi.
E hadi bakalım. Etimizi alalım şimdi.
Tabii ki. Girelim abi.
Tamamdır. Serdik tavuğumuzu. Şimdi bunu saracak mıyız?
Evet.
Tamam, sarmaya başlayalım.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi bunu bu tarafa alıp doğrama yapacağım.
Orada daha işlemler devam edecek. E hadi alalım o zaman.
Evet.
Kızartacak mıyız peki burada bunu?
Evet, o biraz burada kalacak.
Kızaracak.
Evet.
Hadi bakalım, bekliyoruz. Evet Ahmet, devam ediyoruz. Oh. Dumanlar çıkıyor. Artık bunu alabiliriz.
Evet. Bunu bu tarafa aldık mı?
Tamam. Oo, burada bir yoğurt görüyorum.
Yoğurtlu sarımsaklı abi.
Sarımsaklı.
Evet.
Böyle üçgen üçgen kesiyorsun bunu.
Evet.
Balkon neredeyse hazır. Artık son dokunuşlarını Ahmet'le birlikte yapıyoruz. Tahtaya servis ediyorsun.
Evet, tahtaya. Şu şekilde.
Sarımsaklı yoğurt varsa biz de varız. Burası kaçta açılır Ahmet sabah?
Sabah saat yedi buçukta gelene tavuk takılır, etler takılır. dokuz buçuk on arası da diğer ustalar gelir. Onlar da kesimhaneye başlarlar.
Kapanış kaçta akşam?
Akşam dokuz buçuktan on arası abi en geç.
O kadar. Tamamdır. Patates geldi. Burada yoğurt ne zaman devreye girecek?
Şu an giriyoruz abi devreye yoğurdu.
Gelsin yoğurdumuz. Olay bu. Eğer acı pul biberin varsa ben üzerine biraz acı pul biber istiyorum.
Tabii ki.
Yoğurdun üstüne. Aldık onu.
Baharat isterseniz baharat da şu şekilde.
Eline koluna sağlık.
Teşekkür ederim abi.
Ahmet'im ben artık yeter diyorum.
Tabii ki abi.
Müsaadenle tadıma geçiyorum.
Tabii ki abi, ben müsaade sizindir abi. Teşekkür ederim bu arada abi.
Sana da başarılar diliyorum. Dediğim gibi tüm şehir
Teşekkür ederim. Beni izleyenler bütün hepsine selam olsun. Herkesi bekleriz.
tüm şehir bu genç yaşta böyle bir ustayı konuşuyordu. Bundan sonra konuşmaya devam edecek.
Te- teşekkür ederim abi.
Ellerine kollarına sağlık. Efendim geldik en güzel zamana, tadım zamanına. Şimdi Obalar Caddesi üzerinde yer alan Deniz Kardeşler Közde Döner'e geldik. Altını çiziyorum, Közde Döner. Zaten siz de gözlerinizle biraz önce gördünüz. Şimdi Ahmet Usta böyle yirmi iki yaşlarında gencecik bir usta. Hazırladığı iki ürün var. Ben bunlardan bir tanesini şöyle göstermek istiyorum.
Kirem şunu bana doğru tutma ya. Allah korusun. Bu bomba ya, bu bazuka ha.
Bazuka. Burada zurna da var. Zurna da aslında aynı ama işte biraz bazukanın farkı şu, çift lavaşla yapılıyor.
Allah Allah.
İçine tıklım tıklım tavuk eti dolu. Şöyle.
Hey maşallah. Oh.
<laughs> Bunu tek başına bitiren var mı dedim. Var abi dediler. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Sos çok iyi ama ya Fatih. Sos çok iyi. Ben onlara biraz takıldım. İçinde tahin, pekmez, kaymak var mı dedim.
Oh.
Yok abi dedi. Özel ama onlar yok dedi. Sosları gerçekten çok güzel. Sosu seviyorsanız gelip burada bazukayı yiyin diyorum. Hmm.
Çok iyi ya. Zehrini al.
Yine böyle.
Onun mikrobunu al Kerem. O tatları patlat.
Şimdi ben bir lokma da bazukadan sizler için almak istiyorum. Sincap gibi yanaklarınız şişe şişe bu dürümü bence alt edebilirsiniz. Ben de müsaadenizle şimdi bunu bırakıp biraz sonra buna tekrardan devam edeceğim. Ama ondan önce şöyle bir masada şalgamımız var. Bir şalgamdan bir iki yudum alalım. Bunun fiyatını unutmadan söyleyeyim. Böyle bir bazukayı geldiğiniz zaman on yedi T L'ye alabileceksiniz. Şimdi Ahmet Usta'nın böyle balkon adını verdiği bir döneri var. Tahta üzerinde servis ediliyor. Patatesler, sarımsaklı yoğurtlarla birlikte önümüze geldi. Ben şöyle biraz da şöyle sarımsaklı yoğurduna iyice
Kerem Allah'tan bu YouTube kokuları vermiyor ya.
vermiyor. Verseydi halimiz çok kötü olabilirdi. Ahmet'e sarımsaklı yoğurt varsa ben de varım demiştim. Bu yüzden şu kalan lokmayı da burada böyle sarımsaklı yoğurda değdiriyorum. Fatih, ben şu lokmayı da alacağım. Şuradan şöyle gösterelim. Üçgen üçgen dilimler oluşturdu. İçerisine de biz orada yokken sarımsaklı bir yoğurt hazırlamıştı. Ekledi. Bence her lokmanızda bu sarımsaklı yoğurda dokunun. Bunun fiyatını da söyleyeyim unutmadan. Şimdi böyle bir tahtada sunum bu şekilde otuz T L. İçerisindekileri kendisi Ahmet hazırladı ama diyor ki abi diyor burada müşteri aslında ne isterse ben onu ekler ya da çıkartabilirim diyor. Onu da lütfen unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Böyle kanal logosunu ortaya bırakalım. Sağdan soldan, yukarıdan aşağıdan tıklayarak kanala abone olmayı unutmayın. Sağa sola iki tane video bıraktım. Onları da izlemeyi ihmal etmeyin. Hoşça kalın, mutlu kalın. Adanasız, dönersiz kalmayın.